Çilekli marshmallowlarımı kaseme dökerek başlıyorum. Bir adet çilek jöleli kremalı kek çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi dondurmam limonlu cheesecake'li. Onu açıyorum. Ve bu şekilde koydum. Marshmallowlarımı içine doğruyorum. Çilek çilek kokuyor. Çok nefis. Ve ardından çilek çilek ve kremalı kekimi alıyorum. Onu da gelişi güzel bir şekilde doğruyorum. Şu şekilde. Şu anda dondurmamın son hali bu şekilde. Son olarak bubblegum sosumu bir güzel bol bir şekilde gezdiriyorum. Evet. Ve hazır. Nasılım? İyi miyim? Ay pardon. Önce dondurmam elimde şimdi. Gördünüz nasıl yaptığımı. Şimdi tekrar soruma başlayayım. Nasılım, iyi miyim arkadaşlar? Bugün bu geceyi benle geçireceksiniz. Gece vlogu olacak. Böyle bir şeye karar verdim. Yani bu vlog bu gecemi kapsıyor. Ve dondurma yaparak başladım. Evet. Neden böyle yaptım? Çünkü tatlı aşerdim. Tatlı aşerdim ve dondurmayı da yiyebildiğim kadar yemek istiyorum. Çünkü önümüz kış. Ondan önce sonbaharın sertleşmesi geliyor. Yani havanın daha giderek soğuyacak hava biliyorsunuz. Ondan sonracığıma Hava soğuyacak ve ben dondurma yemekte zorlanacağım. Niye hava soğuk olacak? Üşüyeceğim. Üşürken de içime soğuk soğuk şeyler girmesini rahat karşılamayacağımı tahmin edersiniz. Daha çok sıcak şeylere yöneleceğim. Sıcak bir çorba, sıcak bir çay, sıcak bir kahve. Böyle şeyler. Şimdi tabii ki havayı ama tabii ben geleceği öngörüyorum. İşte böyle. Sanki ya burada yeterince dondurma yememiş gibi de hissediyorum. Bir yandan da öyle bir his var. Bugün nasılım? Sanki adet dönemimdeyim gibi. Şimdi ben hiç günü günü tutmuyorum. Pardon. Yani takvimini tutmuyorum. Şu gün adet oldum. Sonrasında şurada olacağım. Bir yere uygulama yükledim. Ama uygulama yer kaplıyordu. Ve sadece ayda bir çalışan bir şey, işe yarayan bir şey olduğu için geri sildim. Bir daha da yüklemedim ve bayağı oldu. Onun haricinde ne zaman adet olduğumu falan hep unutuyorum. Onun için gittim YouTube'a baktım. Çünkü onunla ilgili bir vlog yapmıştım ve 22 Ağustos diyor. 22 Ağustos olduğuna göre daha bir ay dolmamış. Bu durumda daha adetin başlamasına daha var. O zaman ben niye böyle hissediyorum? Bende bir şey mi var? Anlayamadım. Evet arkadaşlar. Acım. Gün boyu açtım. Ne yediysem doyurmadı. Şimdi tatlıya tekrar sardım. Gündüz de tatlı yemiştim. Dondurma da yemiştim. Başka tatlı da yemiştim. Başka ne yedim? Yine köfte ekmek yedim. Severim yani. Köfte ekmek güzeldir. Her gün önümde yer bulabilecek bir yemektir. Kahve içtim. Latte. Ondan sonra çay içtim. Biraz çekirdek çektim. Umarım anlayabiliyorsunuz. Bunları yaptım. Hala açım. Doymadım. Şimdi yiyorum amacım tuzlu şeyler çekiyor. Acı şeyler çekiyor. Baharat şeyler çekiyor. Tuzlu şeyler çekiyor. Çekiyor da çekiyor arkadaşlar. Böyle bir gece geçiyorum. Allah bu gecenin sonunu hayır etsin diyorum. Yani böyle bir durumdayım. Yani işte böyle. Bu dondurmam da enfestik olmuş diye anlamda. Böyle. Dün evde sese bakın. <laughs> Canım evde vakit geçirmek istiyor. Televizyonda, Netflix'te dizimi izlemek istiyor. Yiyip içmek istiyor. İşte böyle. Tamamen modum bu arkadaşlar. Eksi artısı yok bu. Oturayım, tıkılayım, izleyeyim, rahatıma bakayım. Oh! Benden <laughs> şey yok yani. <laughs> Böyle moddayım. Evet.
Ama iyi hissediyorum. Bir sorun yok. Yalnız şu var. Dün gece bayağı üşüdüm. Artık kesinlikle polar battaniyemi ulaşma menzilimde tutacağım. Yani üşüdüğümde hemen böyle uyurken, hafif uykuluyken, yani işte mahmurluğum esnasında üşüdüğüm anda çekip böyle üstüme örtmek istiyorum. Evet, uzakta olamaz. Çünkü o uyku sersemliğiyle kalkasım hiç gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu nedenle böyle yanımda duracak. Yani bu demek oluyor ki hava serinliyor. Evet. Gittikçe serinleyecek, serinleyecek, sonra soğuyacak. Oh, la. Ben dondurma mimime devam edeceğim. Sonra gerisini size bildireceğim. Bakacağız ne yapacağım. Lattemle sabahı açıyorum arkadaşlar. Geceyi benimle geçireceksiniz derken yatıp uyudum. Evet. Planlarım vardı. Daha yemek pişirecektim. Daha konuşacaktım. Ama uyudum. Hah. Güzel. Uyudum. Uykumu aldım ve nispeten erken uyandım. Çok erken olmasa da öğlen uyandım. Latte yaparak günüme başladım. Ve soğuk latte yaptım. Buz koydum. Yakın zamanda diyemem ama belli bir zaman sonra kışın herhalde böyle şeyler yapmam. Göreceksiniz. Yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Ben de göreceğim. Yapacak mıyım, yapmayacak mıyım? Her neyse, çayımı demleyeceğim. Kaynatıyor. Şu anda su kaynıyor. Ama kahvaltıma karar veremedim. İşte bu bir problem. Ne yesem diye düşünmekteyim. Sıradan simple, klasik bir kahvaltı mı yapsam? İşte peynir, zeytin, domates, biber, varsa yeşil biber. Ondan sonra yani. Benim klasik kahvaltım genelde şöyledir. Peynir olacak. Bu net. Ekmek olacak ve taze olacak. Yoksa tadı çıkmaz. Kızartılmış ekmeği pek o olmuyor. Ondan sonra domates, salatalık, zeytin. Bunlarla bir klasik kahvaltı benim için tamamdır. Ben böyle reçel falan fazla aramam. Zaten o peynirle falan ve çay tatlılık veriyor, şekerli içiyorum. Yani gerisi böyle tereyağlı ballı ekmeklere gerek kalmıyor. Fazla geliyor diyebilirim. Ya da onların yerine de peynir, ekmek, zeytin, domates yemeyi tercih ediyorum diyebilirim. Ama tabii ki böyle gösterilen kahvaltılar, işte menemenler, sigara veya işte diğer adı ne bilmiyorum, börekleri. Onlar... <clears throat> Ay sesim gidiyor bu arada.
Ondan sonra pişiler. Ondan sonracığıma menemenin yanında bir de normal omlet. Ondan sonra bir çeşit menemen daha koyanlar olabiliyor. Yani abartılıyor arkadaşlar. Böyle bir kahvaltı olamaz. Olabilir ama yani her gün her gün böyle bir kahvaltı biraz. Yani böyle. Dediğim gibi peynir, zeytin, biber, domates tamam. Soğan yenmez. İyi gitmez. Sabah sabah böyle yeni uyanmışım. Midem daha hiçbir şey almamış. Yani soğanın kokusu, dokusu, mokusu yani olmaz aslında ama işte menemene falan koyulabilir. Pişince biraz değişiyor ama işte yine koku falan yapabilir. Ondan sonracıma çay vazgeçilmez ötesi vazgeçilmezim kahvaltıda. Zaten peynir, ekmek, çay bile benim için bir kahvaltı değerine gelebiliyor. Ama tabii her zaman böyle olmuyor. Bazen yemekle de açılışımı yapmış olabiliyorum. Duruma göre değişiyor. Ya da yemek pişirebiliyorum. Ama kahvaltı özel bir öğün arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Günün özel bir öğünü. Yani onun de şeyini hiçbir başka öğün tutamaz. Onun için kahvaltı benim için ayrı bir değere sahiptir ve ne kadar güzel ve çeşitli yaparsam da o bana daha büyük zevk verir. Bu bir gerçek. Yiyebilir miyim? Orası tartışılır hepsinde. Dediğim gibi reçelci tatlıcı değilim ben. Böyle acı ekşi ne varsa turşu bile yerim kahvaltıda yani. Acı turşu bile yerim kahvaltıda yani arkadaşlar. O derece. Baharatlı böyle acılı baharatlı şeyler yiyebilirim ama reçel falan onları aramam. Ya da tatlı diğer şeyler işte hani sürülebilir kakaolu kremaları falan. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Size de gösteririm belki. Bakın bakalım gösterecek miyim? Ne yiyeceğimi. Daha karar veremedim. İnşallah bir saat içinde veririm. Ya veremezsem ne olacak bilmiyorum. Ne yiyeceğimi karar. O zaman evdekilerle belki. Ama evde de ekmek yok. Ekmek de getirtmek ve almak gerekiyor. Yani ekmeğin olmaması çok kötü bir şey. Evet, bu bir şart. Ekmek istiyorum ve yani normal klasik somun ekmeği seviyorum ben. Tabii lezzetlisi var. O da onun da lezzetlileri değişiyor. Mesela Carrefour'unki çok güzel. Bakın. Ama her yerinki güzel olmuyor. Bu da bir önemli bir ayrıntı. Bazen bir koku oluyor. Sanırım o üstüne örtükleri bezin kokusu geçiyor. Hiç iyi bir şey değil. Kesinlikle kötü bir şey. Ve onu hiç istemiyorum. Öyle yapmayın lütfen. Koku olmamalı. Çok bozuyor ağız tadını. Yeme zevkini sıfıra indiriyor. Evet, somun ekmek. Somun ekmek gibi kokmalı. Başka bir şey örtmeyin üstüne. Koku veriyor. Evet böyle. Kanı yiyeceğim. Ay çok kararsızım ya. Uf. Neyse bakacağız arkadaşlar. Ben hatta işime devam edeyim. Şimdi sonra çekim devam edeyim. Sonra da bakacağız. Belki sipariş veririm. Ah, evet.
Uyudum, uyandım. Kahvaltım olarak zeytinli domatesli yüksek makarna yaptım arkadaşlar. Peynirle de süsledim tabii ki. Bunu yiyeceğim. Yes! Makarnamdayım arkadaşlar. Makarna pişirdim ve tadına baktım ve nefis olduğunu anladım hemen. Zaten olağanüstü nefis olmuş gerçekten. Yani yiye yiye bitiremeyeceğim diyebilirim. Benim elimden çıkan her yemek mükemmel nefislikte ve özellikle ve güzellikte ve yani tatlı oluyor. Çok nefis oluyor. Harikayım. Kendime gurur duyuyorum. Yani böyle böyle böyle. Bu bir gerçek arkadaşlar. Çayımı da derdim. Çayımı da içiyorum. Harika bir vakit içiyorum diyebilirim. Bir tanesini özledeyim hadi. Zeytinli domatesli peynirli makarna. Yeme yanında ya. Harika. Bu arada makarnayı seviyor muyum? Evet seviyorum. Küçüklüğümden beri diyemem. Diyebilirim. Küçüklüğümden beri makarnayı seviyorum arkadaşlar. Hiç değişmedi bu. Tabii büyüdükçe yeni yemekler eklendi ama küçükken en sevdiğim yemek peynirli makarnaydı. Bu da bir gerçek. Salçalı peynirli makarnaydı. Sade de sevmezdim yani. Salçalı olacak. Böyle. Ondan sonra bir şey daha belirtmek istiyorum bugünle ilgili. Bugün ilk defa kupkuru kalktığımı hissettim arkadaşlar. Pijamam tamamen kuruydu. Bütün yaz boyunca terlemekten artık gına gelmişti. Gınanın gelmesini de geçmişti. Berbat bir haldeydi. Duş alıp tertemiz kıyafetlerime yatıp ondan sonra böyle ıslak ıslak kıyafetlerle kalkmak gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Çok kötü bir his veriyordu. Çok kötü bir diskomfort veriyordu. Gerçekten bugün bir ilki yaşadım. Dün böyle hissetmemiştim. Bu kadar kuru hissetmemiştim ama bugün cillop gibi kupkuru hissettim arkadaşlar uyanır uyanmaz. O kadar iyi bir his ki bu, anlatamam. Yani şöyle anlatabilirim. Eğer ki dışarıda yağmurdan sırılsıklam olmuşsam o kötü bir his verir. Çünkü o böyle ıslak ıslak böyle tenime soğuk soğuk bir his verir. Gelip eve sımsıcak odamda tertemiz kupkuru kıyafetleri giydiğimde aldığım his gibi bir his yaşadım arkadaşlar. Evet, aynen böyle. Gerçekten harika bir histi. O nedenle gerçekten iyi hissediyorum. Ve makarnamı yemeye devam ediyorum. Netflix'in falan izleyeceğim. İşte böyle. Sabahın 5'i ve ben epilasyon yaptım. Bacaklarımı. Ve uykum yok. Bugün latte rekorumu da kırdım. 3 bardak latte içtim. Ve bu bayağı bir rekor benim için. Ama o mu uykusuzluğumu getirdi yoksa bugün uykusuzluğum kendini mi getirdi bilemiyorum. Gayet memnunum. Tek şeyim yani kaçta uyanacağım bugün, kaçta uyuyacağım ve kaçta uyanacağım. Çünkü ona göre planlarım değişebiliyor uyanma saatime göre.
Bakacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. İşte böyle. <laughs>
Don't be scared. Don't be scared.